Ne oluyor lan burada?
Brilliant, ellinci kez kaybettim. Tipsiz. Evet Mahmut Bey, ellinci kez nasıl kaybediyorsunuz? Sakin ol oğlum. Ben sana aşığım. Gay mi lan bu? Oğlum canım da çok sıkıldı. Kocaman ev, hiçbir şey yok ya.
Selamünaleyküm. Buraya gel, sana bir şey vereceğim.
Eh.
Mıymıylanmasana lan.
Ne mıymıylanması oğlum, geliyorum işte.
Tütün içebiliyor musun?
Evet, en son hardal sarısıyla içmiştik. Biraz tadı bok gibiydi.
Sigara böreği.
Teşekkürler, teşekkürler, memnun oldum, çok güzel.
Ee, tadı nasıl? Bir şey hissediyor musun?
Daha önce içtiğim gibi. Gel buraya, gel gel.
Oh, ho, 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 ho.
Yağmur yağıyor, en sevdiğim doğa olayı. Ne canım çok sıkılıyor. Ne kokuyorsun lan? Lan salak, ne yapıyorsun? Lan zen, bana kahve yap. Mutfak buraydı değil mi lan? O ne lan? Ne haber müdür? Adım kahverengi. Müdür! Kahverengi iyi misin? Müdürün tadı güzelmiş. Kahverengi. Oğlum burada her bok oluyor ya. Ölmek istiyorum. Sigara böreği de iyiymiş.
Bir dakika, şurada bir şey olacaktı. Heh. Seni bıçaklayacağım. Bu fırka ne lan?
Müdür!
Su kabiliyet.
Renk kartı, çevirme kartı, engel kartı. Bu dolap ne lan? Ha, bir.
Pişt lan baksana. Tütün içer misin?
Daha on dört yaşındayım o. Or.
Şimdi bu yavşak geyleri indirmemi görün.
Kim o?
Sağ geyler.
Aa! Memati gelmiş. Oe, git sen de uç. Aa!
Babanız sizi böyle mi eğitti lan? Sizi izliyordum.
Oğlum kafandaki dikenlerle öldürsene şunu aptal. Tamam. Gel gel birader, bir topuzlasam ölürsün yavşak. Siyahi ma...
Siyahi sizin ananızdır.
Oo, para. Bekle. Para.
Ne haber müdür diye bağıran değil mi bu?
O galiba. Lan geri çekil.
Oğlum kalk lan, sabah oldu. Hey. Müdür, sabah oldu.
Ne?
Selamünaleyküm.
Şu sigara böreği beni mahvetti.
Pro lan o. Kim verdi onu?
Memati verdi.
Demek Memati verdi.
Oğlum sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Gideyim de yiyeyim bari. Açık gri. iPhone kaç lan bu? Altı. İşe yaramaz.
Selamünaleyküm. Son olarak sen kaldın. Ah. Ah.
Neyse. Öleceksin.
Sen millete pro mu dağıtıyorsun?
Evet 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 evet.
Ee, yaşıyorum. Hell yeah! Başlayacağım şimdi hell yeah'ne.
This is just like the time I did the haka. Let's all sing the haka song. Hello, would you like to have haka with us right now? Come on.